Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle Roblox'ta Tower of Hell oynuyoruz. Biliyorsunuz ben dün yine bir tane Tower of Hell videosu atmıştım. Ve yani öylesine can sıkıntısından attım. Yani kanal boş durmasın, ne bileyim sizi de birazcık eğlendiririm diye düşündüm parkur yaparak. Tabii çok da başarılı olamasam da. Bugün yani dün attım. Dün attığımda en son 3 görüntüleme almıştım. Ve adamlar herhalde ben video çekemeyeyim diye böyle yapıyor. Bilmiyorum. <laughs> Neyse biz konumuza dönelim. Dün baktığımda ilk attığımda 3 görüntüleme almıştı. Bugün baktığımda direkt 8 görüntüleme almış. Yani siz nasıl bir kralsınız ben anlamıyorum ya. Yani siz harikasınız yani. Ne bileyim bir yılda 127 abone oldum. Ne bileyim Minecraft videomda 36 görüntülenme aldı ve ki bu sizin çok beğendiğiniz anlamına geliyor Fortnite ve onun da yeni bölümü gelecek ve ben bu Bunny Hop'a çok gıcık oldum arkadaşlar. Yani isterseniz belki o seri bittiğinde belki yeni bir seriye başlatabiliriz. Benim aklımda bir seri fikri var zaten arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum çünkü zaten oyun gıcık değilmiş gibi bir tane gıcık geldi. Bizim oyunumuzun içinden geçti. Evet. Neyse ben videoyu durduruyorum. Burada yeni server'a giriyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir saniye. <laughs> Telif yemeyelim şimdi müzikten. Bu round daha yeni başlıyormuş ama en azından diğer server gibi gıcık değil. Allah'tan abi o adam ne yapmıştı öyle ya. Anası hayatta kaldım. Evet arkadaşlar şimdi beni raportlamayın. Yani bu bizim profesyonelliğimiz diyecektim, öldüm. Yani arkadaşlar siz bu Tower of Hell videolarını seviyorsunuz gördüğümü yani gözlemlediğime göre. Aa bak yine Doruk gelmiş. Doruk kanka sen <laughs> Doruk her videoya baskın yapıyor. Ya kanka şimdi seninle birlikte konuşarak oynardık da bilgisayar yok yani. Neyse arkadaşlar nerede kalmıştık? Ne oldu bana? Neyse bu tekrardan canlanır. Yani siz Tower of Hell videolarını bayağı beğenmişsiniz. Yani daha bir yarım gün içerisinde 12 saat içerisinde yani siz 8 görüntülenme 5 like atmışsınız. Yani siz nasıl bir kral, nasıl bir kraliçesiniz yani. Wow yani. Dedim ben nasıl ya ben Boş verin, ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. YouTube çok şey beni birazcık utandırıyor. Yani ne bileyim, çok fazla kişi izleyecek ve benim de konuşmam gerekiyor. Bak Doruk yine gelmiş. Selam yazalım. <laughs> Selam, videoya hoş geldin. Ve ben de oyun donmuş şu an. Arkadaşlar bugün internet birazcık kötü, kusura bakmayın. Acaba oyun donmuşken bitirebilir miyim? Bak Allah Allah. Arkadaşlar çok ilginç. Ha tamam, oyun yeniden başladı. Video mu? Evet. <laughs> Video mu? Evet. <laughs> Doruk ya. Çocuk beni takip ediyor herhalde sürekli. Ne zaman girecek acaba videoya? Pardon, videoda oyuna. <laughs> Hop. Bu kolaymış. Keşke birazcık antrenman yapsaydım videoya girmeden önce. <laughs> Like. Like'a basın. Evet. Doğru arkadaşlar. Arkadaşlar Doruk'un dediği gibi like butonunu kırıyorsunuz ve bu videoya yine sizlerden 5 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer bugün 5 like gelirse yarına yine bir Tower of Hell videosu ya da yorumlardan istediğiniz bir oyunu oynayabilirim. Tabi Roblox'ta, çünkü şu an telefondayım ya da telefonumdaki oyunlar serimize de devam edebilirim. Bakın sürpriz. Arkadaşlar bugün birazcık sesim kötü gelebilir çünkü daha sabah kalktım, kahvaltımı yaptım ve video çekiyorum. <laughs> Doruk da geçemiyor yalnız. Doruk'u ben şey yaptım yani. Doruk bu arada ben seni dün canlı yayında gördüm ha. Onu da söyleyeyim. Kendi avatarını dizmiş. Arkadaşlar bu arada bu da koyu yeşil, bu da koyu yeşil. Göremiyorum tam. Bir de mobildeyim. Grafikler en düşükte. Kanka söylediklerin sansürleniyor. Hop. Ay. Ay. Tamam.
Hop. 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 Ve hop. İlk stage tamamlandı. Hop. Hop. Oh man. Hadi Doruk'la yapıyoruz. Doruk inşallah ikimizden bir. Niye ben düştüm? Ama konsol. Ana. Ha. Hop. Hadi bakayım. Hop. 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 Gaza geldim diye. Abi konsola bakmıyor, şöyle etrafı çeviriyor ya. Gıcık bir şey ya. Sen ne kadar gıcık bir şeysin ya. Sen ne kadar gıcık bir şeysin. Abi niye sürekli zıplıyorum ya? Niye ya? Hop hop. Evet. Yine bir önceki videoda <laughs> olduğu gibi ben yine çıldıracağım herhalde. Doruk da düşmüş. Doruk kanka işte senin bende telefon numaran yok ki kanka, seninle konuşup oynayabilirdik de. Şimdilik böyle olsun. Zaten yazlıktayım. İnternet çok kötü. <laughs> Adamlar sonradan geliyor. Ama benim de video çekmem gerekiyor. Yani kanal boş durarsa 130 aboneden öyle 127 aboneye düşüyorum. O yüzden. Ama arkadaşlar söz, eğer bu videoya 5 like gelirse yarın videoya antrenmanlı geleceğim. Doruk'la birlikte antrenman yapacağız. Tabii o da <laughs> kabul ederse. Ve arkadaşlar ben size bir önceki videoda canlı yayında ne oynayalım diye sorusu sormuştum yorumlarda. Doruk da beni kırmadı. Roblox, Valorant, Minecraft falan oynayabilirsin dedi. Ben de tamam dedim. Yani arkadaşlar yani canlı yayında çok eğleneceğiz. Size onu söyleyeyim. Canlı yayına mutlaka gelin. Eğer canlı yayından ne zaman yükleyeceğim? Bugün. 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 <laughs> Neyse arkadaşlar biz bekleyelim. Tamam. <laughs> FBI. FBI Doruk. Abi demeyecektim, FBI. <laughs> Aynen. Çocuk her videoya geliyor. Baskın yapıyor ya. <laughs> Ama olsun, video çıkıyor sonuçta. Aynen. Aynen aynen. Oo! O. FBI open the door. <laughs> <laughs> Gözük. Aa, adamlar koruma aldı. Koruma varken öyle invis aldı adam işte. Ne koruması? Sanırım lazer bize vuramıyor. Evet, vuramıyor. Hop lazer. Aynen. Yeah! Oyun kolaylaştı. Çok kolaylaştı. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar Edremit'e ben Burhaniye'ye döneyim. Direktman o su altı survival'ı çekeceğim. Çünkü yani Minecraft bayağı sevmişsiniz. Yani 36 görüntülenme yani bayağı iyi. <laughs> Bayağı yani. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Şu an heyecandan konuşamıyorum zaten arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz manyaksınız. Ama o anlamda değil. Yani şey anlamında. Siz efsanesiniz. Ah, oh, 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 oh. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Düşme, düşme, düşme. Düştük. Telefondan cidden zor arkadaşlar. Hop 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 hop. Tak. Hop zıplayalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Ve hop bir daha. Aa, burası kolay zaten. İnvisimiz var. Aa, Doruk çıkıyor. Doruk maşallah. Doruk oynuyor. Tabii ben de bilgisayarda oynuyorum arkadaşlar. Bir Burhaniye'ye göreyim. Gideyim. Hemen böyle. Bu arada ben konudan çok çabuk saptım. Bakın tam size bir soru soracağım. Hop başka bir konulara giriyor. Gerçi sordum mu hatırlamıyorum. Oyuna birazcık kilitlendim ama. Arkadaşlar ben bu Tower of Hell videolarını böyle konuşarak ve yani konuştuğum için de kötü oynuyorum zaten. Böyle mi oynayayım yoksa arkaya müzik mi koyayım? Yani ama hiç konuşmadan sadece müzik var, böyle parkur yapacağım. Böyle mi istersiniz yoksa <laughs> kötü oynayıp şey yapmam mı? Konuşmamı. Böyle boş boş konuşmaktansa müzikle daha güzel oluyor. Zaten çoğu Tower of Hell videoları da öyledir. Ve Doruk burayı nasıl geçtin? Gerçi Doruk bilgisayardan oynuyorsun ama bu haksızlık. Şuna bak, çocuk bitirmiş arkadaşlar. Sağda gözüküyor. Neden? Doruk gel dans edelim hadi. <laughs> Ben geçemiyorum zaten. Dance. D D D D. X'de bitirdim. D, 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 D. Dans dans. Kanka dans. Helal yazalım.
E'den Woohoo! Parti. O da dans ediyor. Kanka senin kolların birazcık garip gözüküyor ama olsun, hadi devam ki hadi. Gel gel hadi. Edremit. Ne? Ha, yandan çıkacağız. Abi telefonun kontrolleri çok zor. Ama arkadaşlar bir önceki videoda söyledim zaten ben size. İlk defa Tower of Hell'i telefonda oynuyorum ben. Zaten görüyorsunuz 190 puan yapmışım yani. Telefondan bu kadar 190 puan yapamam ben böyle bir oynayışta zaten. Siz de inanmışsınızdır bana. Abi o kadar gidip düşmem. Peki. Peki. Arkadaşlar bir de ben kulaklık takıyorum. Yani sizin sesim size daha iyi gitsin diye ve bir önceki videoya ne bileyim abi videoda bir yani ne bileyim videoda bir sıkıntı yaşıyordunuz falan yorumlara yazmamışsınız. Ben de bir sıkıntı yok diye artık bileceğim. Sanırım sıkıntı yaşamıyorsak bu güzel bir şey. Hop zıplayalım. Atla! Hadi bakayım. Hadi bakayım. Profesyonel baba gamer. <laughs> Şimdi kamerayı da düzelttikten sonra şimdi tersini gideceğiz değil mi? Hop. Tamam. Hop. Abi cidden çok zor ya. Ama ben bilgisayardan buraları 2 saniyede geçiyorum. Ama telefondan cidden çok zor. Arkadaşlar ama görüyorsunuz. <laughs> İnşallah sesim videoda çok çıkmıyor. Zaten ben arkadaşlar biliyorsunuz bir tane Valorant videosu atmıştım. Orada Ali Efe'nin sesi benim sesimden daha iyi çıkmış. Yani tabii benim Ali Efe'nin mikrofonu vardır. Benim mikrofon kulaklığa takılı, o yüzden kötü geliyor olabilir. Hop. Hop, buradan da geçiyoruz. Buradan da ve buradan. Niye zıplamadı ya? Ben zıplamaya basmıyor muyum acaba? Arkadaşlar belki sizlerle hikaye oyunları da oynayabiliriz. Birazcık birlikte korkarız. Şaka şaka ya, o kadar da korkutucu değiller. Roblox'un jump scare'ları çok da korkutucu değil. Önceden korkuyordum ama bir yerden sonra alışıyorsunuz. Sonuçta korkacağınızı da zannetmiyorum yani. Ne bileyim. Çok az oyunda zaten jump scare var. Bazı oyunlar öyle hikaye tabanlı.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Daha canlı yayının şeyi belli olmadı. Bak coil almış. Bak. Bak ben de mi alayım? Ben de mi alayım ha? Bunu mu istiyorsun Doruk? Beni gaza getiriyor bu çocuk ya. Her videoya da geliyor. Eksik olmasın kendisi. Hep yanımda dur. Aa! Arkadaşlar belki canlı yayında Doruk'la bir oyunda belki vs atabiliriz. Yani sonuçta eğer ne bileyim siz de eğer Roblox oynuyorsunuz ya da benim o yayında oynadığım oyun sizde falan yüklüyse sizlerle birlikte oynayabiliriz yani. Onda bir sakıncası yok. De ben niye öldüm ya? Ha ben bu hareket ediyor zannettim. O yüzden bekledim. Yani sonuçta ben de birlikte oynamaktan zevk alıyorum. Tek başıma oynamaktansa. Ah, come on. Arkadaşlar bu arada facecam açmayacağım canlı yayında. Onu da size söyleyeyim. Çünkü yani facecam hemen açılamaz. Yani, ne bileyim dalga geçersiniz falan diye korkuyorum ben. Zaten videolarda sesim o yüzden kısık, ne bileyim. O yüzden utanıyorum, ne bileyim işte aha çocuğa bak bu yaşta YouTube'a girmiş falan dersiniz diye korkuyorum ama siz demezsiniz yani. Ne diyeceksiniz ki? Orada ben yanlışlıkla buraya geldim. Wow. Hop. Aa, nasıl düştüm ben ya? Nasıl düştüm ya? Doruk yanlış yer Doruk. Doruk. <laughs> Arkadaşlar bu videoda birazcık duyuru videosu gibi oldu ama bir sonraki videoya birazcık hazırlıklı geleceğim ve bu videoda birazcık uzun olacak çünkü bir önceki videoda duyurularımın birazını yaptım. Bu videoda tüm duyuruları yapıyorum herhalde. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, yorumlara hiç konuşmadan arkaya müzik koyarak mı oynayayım? Ki zaten bir sonraki videoda yani isterseniz öyle yapacağım, nasıl isterseniz. Belki illa da Tower of Hell'de oynamayız, ne bileyim başka parkur oyunları, dediğim gibi o hikaye oyunları, yani yorumlara yazmayı unutmayın ne oynamamı istiyorsanız. Tamam çıktım. Hop. Hoppa.
Ya ben şahsen bu oyunu oynarken eğleniyorum. Her ne kadar kötü oynasam bile ama. Yani kanalda boş duramaz yani, ne bileyim hiç. Video yok, şey yok. Abi ben yanlış yerde atlıyorum ama. Bir dakika kaldı zaten. Ben dans edeceğim. Doruk da gelirse gelir artık. Ve dans. Dın dın. Kopmacalar. Oh yeah. <laughs> Woohoo. Doruk da geldi. Arkadaşlar aşağıda level 3 yazdığına bakmayın. Hemen yani karakterin ayağının altında level 3 yazıyor. Ben bu oyunu bayağı eskiden oynuyordum. Yani ilk çıktığı zamanlarda falan. O zamanlar level sistemi yoktu. Sonra level sistemi gelince beni level 0'dan başlattı. Yoksa ben bayağı iyi oynuyordum PC'de. Ben de. Dansana dans et. <laughs> Of. Deo. Kanka sansürleniyor. Ben çok anlamadım. Yorumlara yazarsın. <laughs> Herkes dans ediyor. Oh yeah. Hadi bakayım. Bana da abone olun. He. <laughs> Arkadaşlar Doruk'a da abone olun. Zaten şey, her videoya yorum attığı için arkadaşlar artık link koymama gerek yok. Yorumlardan tıklayabilirsiniz. Ya da unutmazsam ben de koyarım. Ama koyamayabilirim çünkü Doruk'cum yani ben telefondan çekiyorum. Yani link kopyalayamıyorum. O yüzden birazcık sıkıntı olabilir kanka. Arkadaşlar Doruk kanka sen bir tane yorum yazarsın videoya. Senin profil fotoğraflarını tıkladıklarında zaten direkt kanalına gidiyorlar. Telefonun bazı zorlukları da var zaten <laughs> görüyorsunuz. Hıp. Hadi bak. Hop. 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 Tamam. Ben mesela arkadaşlar tabi buradan şu karşıya geçiyordum ama telefonda olduğumuz için oraya tıklayacaktım. Onu da yapamadım. Şuna bakın, herkes, kimse hareket etmiyor. Sayaç hareket etmiyor. Ne oluyor? Aa, tırmandım. Okey. Ben buraları normalde çok iyi geçiyorum ama şimdi diyeceksiniz bazı Tower of Hell YouTuber'ları da var. Onlar nasıl o kadar oynuyor? Adamlar bayağı uzun zamandır mobilden oynuyor. Ben bilgisayardan oynuyorum.
Yani bana yani birileri çıkıp daha ne kadar kötü oynuyor ya demesin. Bu videoyu yeni gelen kanalıma ve bu videoyu izleyen. Sıkıyorsa sen gel oyna ilk defa mobilden. O kadar kolaysa. Eğer mobilden de iyi oynuyorsan artık sen mobilde iyi oynuyorsundur yani. Sonuçta YouTube burası yani kimsenin kimseye ne kadar kötü oynuyor deme hakkı yok yani. Bazı adamlar böyle bir tane kanalın aşağısına geliyor adama sövüyor yani. Abi ne kadar kötü video ya. Şu tipine bak. Ne bileyim. Yani inşallah benim kanalım büyüdüğünde de inşallah böyle kişiler çıkmaz inşallah. Çünkü o kişilere çok uyuz oluyorum. Yani elbet çıkacak ama yani niye yapıyorsunuz yani? Amacınız ne? Sanki şey gibi oldu. Kamu spotu gibi ya. Oyun oynasana canım, boşver ya. Allah Allah. Hop. Karakter zıplamıyor, zıplamıyor arkadaşlar. Allah'ım. Doruk da burada duruyor Allah Allah. How? Nasıl? Video kaçta olacak? Kaçta yükleyeceğim yani? Bilmiyorum ki Doruk. Kanka şu anlık bir şey yazamayacağım. Şu an video çok uzun oldu herhalde. Şu 4 dakika geçsin videoyu bitireceğim zaten. Hop. Kaçta video? Bilmem. Yani daha belli değil. Çünkü yani videonun render falan uzun sürüyor o yüzden. Ben şu an arkadaşlar canlı yayını düşünüyorum. O yüzden çok konuşmuyorum. Canlı yayında ne yapabilirim? Tamam. Dur. Çekiyor mu? Evet. Bak nereye gidiyorum ben ya? Evet. Evet. Çıkıyorum. Niye sansürledi? Evet. Evet. Evet, evet, evet. <laughs> Ya Allah. Konu yanlış yerlere gidiyor. Ya. Evet, ben yine kanser oldum. Yine başlık belli arkadaşlar. <laughs> Allah'ım, Allah'ım. Şu an ne oldu anlamadım. Tamam. Neye tamam?
İpeki pekli. Garip. Hop. Hop. Yani evet arkadaşlar, ben de daha fazla kule yapmaya çalışmayayım. Yani söylemediğim bir şey kalmadı herhalde arkadaşlar yani. Dediğim gibi zaten Doruk da videonun başında söyledi. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olduktan sonraki yandaki çıkan zile basıp oradan tümünü seçmeyi unutmayın. Eğer o zili açarsanız arkadaşlar, videolarımı attıktan sonra ilk 3 dakika içerisinde videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz. Ve yine canlı yayın açtığımda da eğer kaçırmak istemiyorsanız yine abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben canlı yayını başlattığım anda size Bay Karpuz canlı yayın başlattı diye size bildirim gelecektir diyorum ve kulede bitiyor herhalde ve herkes donduğu için bir Doruk'la kapanış yapayım demiştim ama Doruk'la şöyle bir kapanış yapalım. <laughs> Yani yürüyerek gitti. Gel videoyu bitireceğim. Gel videoyu bitireceğim. Gel gel. Bitirmem. Doruk. Gel gel. Hı. Gel yanıma. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla... Dur. Ne oldu? Ben bu videoyu kapatacaktım. Ne oldu? Durdum evet. Ha tamam. <laughs> Dans edecek bitirecekmiş. <laughs> Tamam o zaman şimdi bitirelim. Şimdi tekrardan aynı kapanış yapacağım. Ya Doruk sen nasıl insansın? Nasıl bir arkadaşsın vallahi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Doruk'la Roblox gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, kanalıma abone olduktan sonraki çıkan zile basıp tümünü seçmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.